Ee?
Oo, Arif abiler de geldi. Ne o Arif? Bana bir merhaba demeyecek misin?
Hadi bu boş lafları bırakalım. Bize videodan bahset.
Hangi video?
Uzatma Tilbe. Neden bahsettiğimizi gayet iyi biliyorsun.
Bak, şantaj ciddi bir suçtur. Hele ki bir devlet memuruna. Hatta bir emniyet müdürüne. E bunu yapmış olduğuna göre ya delisin ya da güvendiğin birileri vardı, öyle değil mi?
Cevap veriyorum, ikisi de.
Kes artık oyun oynamayı. Arkanda kim var söyleyecek misin? Yoksa üç gün daha burada kalmak ister misin he?
Bak, ben olsam şansımı zorlamam.
Konuşacağım. Ama korktuğumdan değil. Size bir mesajım var. Benim bu işteki patronum, amca. Yani Servet amca. Onun emriyle oldu hepsi. Sana yaklaşmam da, kayıtlar da hepsi onun fikri.
Servet Karaca öyle mi?
Ta kendisi. Selamları var. Görüşmek istiyor. Siz de istiyorsanız yardımcı olabilirim. Ha bu arada güzel geceydi Arif. Numara değil ha. Sahiden güzeldi.
Gidecek miyiz sahiden?